İkinci Türkiye Lider Marka Ödülleri sahipleriyle buluşuyor. Yılın Lider İnşaat Markası Ödülü Gintek İnşaat. %4357.5'lik büyüme oranıyla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Türkiye'nin en hızlı büyüyen 100 şirketi arasında birinci sırada gösterilen Gintek İnşaat, Türkiye Marka ve Kariyer Etkinlikleri kapsamında düzenlenen 2. Türkiye Lider Marka Ödülleri töreninde Yılın Lider İnşaat Markası ödülünü kazandı. Altyapıdan üst yapıya onlarca kamu projesinin yapımını başarıyla bitiren Gintek İnşaat'ın ödülünü alacağı 2. Türkiye Lider Marka Ödülleri töreni Özge Ulusoy ve Emre Kınay'ın sunumu, Hande Yener ve Serdar Ortaç konserleriyle 13 Temmuz'da Hilton Bomonti'de.